Анда эмесе, үчүнчү.
Atatürk'ü эскерүү жана жаштар майрамы менен жүрөктөн куттуктайм. Hoş geldinizler. Ama biz geldik. Biz geldik. Gücümüzle geldik. İnancımızla geldik. Yüreğimizle geldik. İstediğimiz için geldik. Ve bize sinesini açan kardeşlerimizle kucaklaşmak için geldik. Yeniden büyük olmak için geldik.
Жаштыкты билим үйрөнүү менен өткөргүлө, спорттук жарышуу менен өткөргүлө. Gençlerimize iman, insaf ve büyük gelecek diliyorum. Teşekkür ederim.
Урматтуу достор, бизди дайыма колдоп келген Кыргыз Темир эл мындан ары да чоң ийгиликтерге жетишине тилектеш.